Sevgiler Bodrum, sevgiler Turgut Reis. Ve Turgut Reis de Stone Otel'in sahipleri, değerli dostlarımız Serhat Turan ve eşi Hale Turan. Ben Ergun Sözen, Hababam Sınıfı filmlerinin çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam Sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün sevgili dostumuz Görkem Emge'nin bize verdiği bilgiler doğrultusunda bu güzel otelin sahipleri Serhat Turan ve Hale Turan'a Hababam sınıfının en içten sevgi ve selamlarını göndermek istiyoruz. Hem de Hababam sınıfının gelmiş geçmiş bütün sanatçıları adına, başta sevgili Kemal Sunal'ımız, İnek Şaban'ımız, sevgili Halit Akçatepe'miz, Güdük Necmi'miz, sevgili Tarık Akan'ımız, Damat Ferit'imiz, sevgili Mahmut Hocamız, Münir Özkul'umuz, sesi hala kulaklarımızda çınlayan sevgili Hafize Anamız, Adile Naşit'imiz, Tulum Hayri'miz, Domdom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, Kikiri'miz, hepsi hepsi adına selam olsun Bodrum'a, selam olsun Turgut Reis'e, selam olsun sevgili Serhat Turan ve eşi Hale Turan'a. Hababam'ı sevmekten asla ve asla vazgeçmeyin diyoruz. Ve çünkü Hababam da 47 senedir size hayatı sevdirmeye devam ediyor.